Arkadaşlar yeni videodan hepinize merhaba. Ben şu anda evdeyim ama biraz sonra işte dışarı yani gazhaneye gideceğim. Bu Kadıköy'de Hasanpaşa'da bir tane gazhane var bize, işte gelirseniz buluşabiliriz falan işte. Yani beklerim. Arkadaşlar ben şu anda Tokatlı olduğum için yani bat meşhur. İşte bat yapılıyor. İşte tabii annem yapıyor. İşte Naren diye bizim bir annemin kuzeni var. Onu da çağırdık. Yani öyle evde tek başına tek yani ben ve ailemiz yemez yani. <laughs> 4 kişiyiz zaten. Bir de kuşumuz var ama o yemiyor. Aa, ben size kuşumu göstermedim. Bakın. Dur göstereceğim. Kuşum çok tatlı. Aşırı. Burada. Çok tatlı değil mi? Dünyanın en tatlı kuşu falan olabilir bu arada bence. Bakın. Burada. Bakın görebilir misiniz? Çok tatlı. Yani ben kuşları çok severim. Annemden de istiyordum. Arkadaşlar söylemesi ayıp. Ben böyle işte ben olayı falan size anlatayım böyle. İşte ben böyle oturmuştum, böyle oturuyordum kanepede. İşte orada bir tane örtü vardı annemle, işte böyle annem telefona bakıyordu, ben de onu falan işte sarılıyordum falan filan. İşte öyle yaparken annem kalktı işte, benim elimde de kapak vardı böyle, kapağı elimdeydi böyle bir minik bir böcek mi ne gördüm ya. Annem onu bit dedi, bit dedi. Ben de psikolojik olarak bir şey olmadım mı yani, öyle şey oldum. Psikolojik. Hayır diyemiyorum. Psikolojik. Ha, psikolojik olarak böyle bir etki oldu bende. Böyle abi annem kafama şöyle falan bakıyor bir şey böyle. Sabah yani çok kötü geçti. Çok kötü geçti. Gider misin? Arkadaşlar ablam. Abla bu arada annemler bat yapacakmış. Bat yapacakmış. Naren de geliyor. Arkadaşlar bir de ben etamin yapıyorum. Yani böyle şöyle. Kaneviçe diyorlar bazı yerlerde de. Yani öyle. Ben böyle bir saçımı tarayacağım. Şöyle bir tarağımı alayım.
Arkadaşlar şunu çıkartayım. Sizin yanınızda yapacağım. Hangisini takayım? Bakın böyle bir sürü şu takıyı takabilirim. Bir sürü takı var. Şunu da takabilirim. Şöyle kamera netleştirsin. Evet, şöyle hazırlanıyorum. Şöyle. Saçlarım bakımlı ama bitti olmuş olabilirim yani. Çünkü bit bazı günler etki etmiyor. Ama zararı yok yani ya bence. Yorumlara yazın yani bit olan varsa. Bit olan varsa ben yani merak ediyorum. Hepinize de cevap veririm bu arada. Zaten videolarımda bazı kişilere cevap verebiliyorum. Yani şöyle önde kalsın mı sizce? Şöyle yılan modeli. Oldu mu böyle? Çok güzel oldu. Tamam, şimdi ne yapalım? Al. Herkese şöyle Barbie takayım mı şöyle? Şunu takayım. Aa arkadaşlar. Durun, bu değil, bu değil. Bu değil. Ay nerede? Aa. Ya ben bunu kaç şeydir arıyorum. Şimdi ben bunu arkadaşımla bana almıştım böyle. Arkadaşlık şeyi. Bakın. Böyle benimki beyaz, hangi de siyah. Böyle takacağım şimdi. Böyle düz. Bu arada bizim bir tane yani şu anda bütün beni izleyen kişileri de ve seven kişileri de öpüyorum yani. Sizi çok seviyorum. Bu arada yani oruç tutabildiniz mi? Ben daha 9 yaşında olduğum için tutamıyorum. Bu arada yani 9 yaşta bende telefon gerekmiyor. Bu şu anda çektiğim telefon da annemin telefonu. Bir öncekinde de çadırda kalmıştım. O videoda çok güzeldi bence. O videoda da babamın telefonunu kullanmıştım. Yani bazı videolarda da ablamın telefonu yani. Ben öyle seviyorum. Çok da güzel.
Çok güzel. İki tane mi taksam sizce? Ay, ben bunu takmamışım. Neyse bunu sonra takacağım. Anneme veya taktırırım. Saçımı taramadım mı ben? Ya yılan modelim bozuldu. Gider misin Zerrin? Annem. Zerrin git. Zerrin kameraya gözüküyorsun. Saçlarım da var.
Hizmetçi miyim evde belli değil ne oldu.
<laughs> Ne?
He? Bu evin neyim, hizmetçisi miyim?
Arkadaşlar. Ya gider misin?
Sana da arkadaşlarına kim olduğunu söyle benim.
Söylemeyeceğim.
Niye merak ederler o kim diye.
Hayır. Arkadaşlar neyse siz takmayın. Şöyle güzel oldu. Neyse sonra açacağım artık. Hangisini taksam? Üf, keşke siz de cevap verebilirsiniz. Ne Allah aşkına. Takayım böyle. Çok güzel oldu. Takacağım. Arkadaşlar ben aslında şöyle tokaları hiç sevmem. Bu tokalar, lotus tokalar beni, ben böyle bazen yatıp şöyle dinlenip şöyle olurken böyle batıyor. İşte televizyon izlerken. Ben böyle televizyon izlerken şey yapmayı severim. Uzanmayı böyle. Yani çok rahatsız ediyor bir de böyle kafanıza batıyor bir de. Yani bir de okula takmayın kesinlikle böyle tokalar. Yani çünkü okulda da bir yerden yüksek falan filan olurken birinin gözüne gelir, bir yere gelir veya böyle bir yere çarparsın, insan böyle bir korku şey yapar yani. Bence bu tokalar no. Arkadaşlar size de bu şunu göstereyim. Bu benim. Bu benim. Bu benim 5 yaşında aldığım toka. Yani annem neler almıştı. Bunu çıkartacağım, aşırı sıktı. Şunu takacağım şöyle. İnşallah takabilirim. Aa, çok güzel bir modeli oldu saçım. Çok güzel oldu bakın. Şuraya da bir tane toka tak. Bir tane de şunu takayım şöyle. Ah, aynı modeli yapmaya çalışacağım.
Rahatsız mı etti bilmiyorum. Güzel durdu mu? Bu arada bu tokalar yani çok böyle olmadı bu sanki. Ya bu tokaları da sevmedim. Ben mi takmayı bilmiyorum. İki kulak yapayım neyse. İki kulak bayağı yakışıyor bana. Sıktım. Oldu. Bir yanında şöyle. Of, olmadı. Arkadaşlar vallahi hiç takmayın. Şöyle bir tane model yapacağım. Ne alaka takmaması ya? Şöyle bir şey. Şu moda olan tokalardan. Ah. Olmuyor. Ya minik minik olduğu için mi olmuyor? Yoksa benim saçım çok sert. Allah'ım en iyisi taç takayım. Görün. Bayağı oyalandım böyle. Bunu mu taksam şöyle? Bu çok güzel. Dur onu kameraya burada netleştirmiyor. Böyle bir tane şey taktım. Vallahi güzel oldu. Yani şöyle. Şöyle oldu. Bir de arkadaşlar şimdi sizin birazcık şöyle. Ben şimdi nereye koyacağım bunu? Şöyle mi koyacağım? Görünüyor mu? Şunu kapatayım en iyisi. Evet tamam. Ama ben görünmem. Ha, görünüyor. Arkadaşlar böyle bir şey almıştım. İşe yarar diye düşündüm. Arkadaşlar işte ben de scooter sürmeye gideceğim. Şöyle şunu siz bir görün. Mavi delisi olanlar çok sevecek burayı. Sevdiniz diye düşünüyorum.
Bu arada sizi çok seviyorum ama çoğunuz beğenmiyor, takip etmiyor yani. Bazı videolarım var 100 falan kişi izliyor. Ama yani takip neden etmiyorsunuz arkadaşlar? Bari o videoya girmişken takip edin. Değil mi? Bir bazı insanlara da yayın yani. Video girmişken takip etmemek olmuyor yani. Neyse şöyle. Ebrar seni çok seviyorum. Arkadaşlar bunu da Ebrar almıştı. Ebrar seni buradan öpüyorum. Burada Ebrar en iyi arkadaşım. Bir de Ecem. Bir de Duru. Üçü. Yani üçü değil aslında. En sevdiğim hepsi. Bakın Ebrar da şöyle şöyle yapmıştı ya. Ben de yapayım. Hani doğum günü vlogda bir tane böyle kıvırcık saçlı bir tane arkadaş vardı ya. O benim arkadaşım Ebrar. O benim en sevdiğim arkadaşım işte. Aslında herkes çok seviyorum ama Ebrar daha böyle şey. Ha neyse, beraber çocukluk resimlerime bakalım benim. Gelin. Şöyle buradan net çekiyorum. Şimdi ben şöyle görünmüyordur. Ha şimdi oldu. Ah. Pijamalarım. Bakın benim böyle bir tane albümüm var. Şimdi her resme bakacağız. Böyle. Bu Ali'nin annesi. Bu Alin. Ay bu Alin diyorum, durun. Ben böyle göstereyim. Bakın bu ben. Bu ben. Bu Alin. Şöyle. Bu da benim annem. Şöyle. Burada ben. Burada da ben. Şöyle çok güzel. Benim çocukluk halim işte arkadaşlar. Böyle burada köydeyken. Burada da kedi böyle var. Burada da işte böyle tatildeyim. Şöyle topuklu ayakkabılarım falan böyle burada. Annemle falan filan. Böyle işte böyle. İşte burada da Melanie ile böyle. Melanie'ye de böyle öpücüğümü gönderiyorum. Çok sevdiğim, beni büyüten birisi.
Burada da böyle. Bunda orada çekilmiştim. Çek bir çitoz bıyık. Ne alaka? Böyle bir şey. Ya ben sizi bir yere dayayım, en baştan başlayayım ya. Şu yer güzeldi bence, sizce? Şöyle burası değil, burası değil. Burası böyle güzel, burası. Aha, burası daha güzel bence. Böyle. Ya görünmüyor. Neyse şöyle çıkartıp şöyle göstereyim. Bakın böyle. Şu ben. Bu Ali'nin. Bu Ali'nin annesi. Bu da benim annem işte. Çok güzel bir fotoğraf olmuş arkadaşlar. Sonra burada bakın böyle. Ben burada tatile gitmiştik dedim aslında. Ama yine görmeniz için buraları görmüştüm. Böyle. Sonra böyle arkadaşlar. Şimdi başka bir yerde çekmeye gidiyoruz. Müsait misin?
Hı hı.
Beraber ödev yapacağız şu anda arkadaşlar. Üçüncü sınıfım öncelikle. Abla şimdilik o kalemi kullansam olur mu? Ha?
Başka kalem yok mu?
Abla şunu al sen şimdilik. Al şimdilik şunu al. Hem şu anda sen yazmıyorsun. Şimdilik şunu al, sonra veririm. İstediğin zaman. Başka bir şey yapmıyorsun yani. Böyle. Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Şimdi size okuyacağım. Gelenek ve göreneklerimiz diyor. Şöyle. Gelenek ve göreneklerimiz. Böyle. Ben şimdi okuyorum size. Gelenek ve göreneklerimiz. Gelenek ve görenekler bir milletin yazılı olmayan kurallarıdır. İnsanların toplum içindeki yarayışları, davranışları gelenek ve göreneklerini oluşturur. Selamlaşmak, bayramlaşmak, tebrik etmek, el öpmek öyle diyor.
Yerine kaldır.
Tamam. Çıkardığın eşyaları yerine kaldır.
Hadi çıkacağız 5 dakika içinde. Acil.
Scooter'ım arabada mı?
Evet.
Tamam. Topluyorum.
Her şeyin bir zamanı var ya.
Bir de şunu takabilir misin?
Neyi?
Şunu.
Öyle şeyler takma. Sıkı süreceksin ya.
Üf, tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu benim en uzun videom olmuş olabilir. O yüzden çok mutluyum. Şöyle koyalım size. Sizi öpüyorum arkadaşlar.